Herkese merhabalar. Hepiniz YouTube kanalım Gülümseten Hobilere hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Güzel günler, bol çiçekli günler dilerim. Umarım istediğiniz çiçekleri her zaman bulup yetiştirebilirsiniz. Bugünkü videomda sizlere böyle yaprak güzellerimi göstermek istiyorum. Hem de bunları nasıl üretiyorum, nasıl çoğaltıyorum onu sizlere anlatmak ve göstermek istiyorum. Benim evimde böyle 3 tür yaprak güzeli çiçeğim var. Bir tanesi bu. Orta kısmı yeşil yapraklarının, kenarları böyle sarı renk oluyor. Bu şekilde bakın. Bir de bu yaprak güzeli çiçeğim var. Orta kısımları pembe, sonra açık pembe renk var ve yeşile doğru dönen yaprak çeşidi var. Bir de bu şekilde bir türü var. Yaprakları böyle çok tırtıklı. Yaprakların orta kısımları bordo renkte, kenarları böyle yeşil renkte. Bunun yaprak türünü ben çok beğenmiştim. Böyle fide şeklinde almıştım. Bu şekilde bayağı güzel gelişti. Buna ben salonumda bakıyorum. Yine aynı şekilde bu yaprak güzeli çiçeğime de salonumda bakıyorum. Bu tamamen yeşil yapraklı ve sarı renkli olan ise balkonumda. Evet, yaprak güzeli çiçeği hem iç mekanda hem de dış mekanda bakabilirsiniz. Fakat çok aşırı soğuklardan ve güneşin dik geldiği yerlerde yakıcı etkisi olabiliyor güneşin. Bu yüzden yarı gölge alanlarda, ışık alan yerlerde yetiştirebilirsiniz. Kışın ise soğuktan korumanız gerekiyor, eğer dış mekanda bakıyorsanız. Çünkü soğuğa dayanıklı bir çiçek türü değildir. Bakımı çok kolay ve çoğaltımı da gerçekten çok kolay. Benim balkonum aşırı derecede güneş ışığı aldığı için, bir de güneşi öğlen saatlerinde dik alıyor. Bu yüzden bu yaprak güzellerimi balkonumda bakamıyorum. Çünkü yaprakları yanmaya başladı yazın. Bu yüzden iç mekanda bakıyorum şu ikisine. Buna ise daha çok böyle güneşin dik ışınlarının vurmadığı bir yerde köşede bakıyorum. Bu yüzden yaprakları şu an şimdilik güzel.
Evet, dediğim gibi yaprak güzeli çiçeği güneş ışığını böyle tam dik almayı, böyle yakıcı güneş ışığını sevmez. Bu çiçeklerime evde perde arkası güneş ışığı gelen bir yerde bakıyorum. Işıklı ortamları severler. Eğer ışık almayan, güneş ışığı almayan gölge bir yerde bakarsanız bu yapraklarının rengini bu kadar net belli etmez. Yani yaprakları yeşil renkte olur. Bu pembeleri olmaz. Çünkü güneş ışığı alması gerekiyor bu renklerin ortaya çıkması için. Evet, sulamasına geçecek olursak toprağı kurudukça sulayabilirsiniz. Çünkü nemi, suyu çok seven bir bitki türüdür. Böyle sürekli nemli benim topraklarım. Böyle kurudukça suluyorum. Sulamadığım zaman hemen zaten bu yaprakları buruşuyor, süzülüyor. Yapraklarından susadığını ben hemen anlıyorum. Toprağını ise her türlü toprakta gelişim gösterir. Fakat daha çok bahçe toprağında daha güzel olduğunu gördüm ben. Bahçe toprağını daha çok sevdiler. Toprak seçimi yapmayan her türlü geçirgenliği olan toprakta dikip yetiştirebilirsiniz. Şimdi çoğaltımına geçelim. Benim şu yaprak güzeli çiçeğimin çoğaltımını yapacağım ben şimdi. Şöyle bu dalı aşağı doğru eğilmişti. Bakın şöyle onu oradan alacağım ben. Şöyle elinizde de kopartabilirsiniz. Zaten çok kolaylıkla kopacaktır. Dilerseniz makasla da kesebilirsiniz. Bu şekilde bakın bu dalını aldım. Bir de şu dalını alacağım. Bakın şu dalını. Onu da makasla keseyim. Bu şekilde. Evet, bu yaprak güzeli çiçeğimin iki dalını aldım. Şimdi onları bu şekilde buraya aldım. Suda köklendirerek de dikebilirsiniz ya da direkt köklendirmeden toprağa dikerek de çoğaltım yapabilirsiniz. Direkt toprağa dikerek çoğaltım da yaptım ben. Suda köklendirerek de yaptım. İkisi de çok güzel, hemen tutuyor. Gerçekten bakımı kolay, çoğaltması kolay bir çiçek türü. Şimdi ben suya koyacağım. Suya koyacağım için böyle suya yakın yaprakları koparttım dallarımdaki. Şimdi bu dallarımı şöyle suyumun içine koyacağım. Zaten çok çabuk köklenen bir türdür bu. Hemen birkaç güne kadar kökleri görmüş oluruz.
Yine köklendiğinde de sizlerle mutlaka paylaşırım. Eğer direkt toprağa dikecekseniz toprağa diktikten sonra gölge bir yerde bakın, ışık alan gölge bir yerde bakın tutana kadar ve toprağını nemli tutmaya çalışın. Şimdi ben suda köklendirme yapacağım. Suya koydum. Evet, bu şekilde umarım severek izlersiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizin de evlerinizde yaprak güzeli çiçekleri varsa yorumlar kısmına bekliyorum. Hoşça kalın.